Ben Tavşanlı Kayıboyu Ertuğrul Gazi Yörük Türkmen Dernek Başkanıyım. Arkadaşımız da yardımcım Mehmet Ali Tokmak. Bizim iki bin on dokuz yılında derneğimizi kurduk. Gerçekten Türk kültürünü, örf adetlerini tanıtmak, yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak maksadıyla bu işe girdik. iki bin on dokuzda bir Şaban Dede Mesire alanında Yörük Türkmen Şöleni adında bir şölen yaptık. Görkemli bir şölen oldu. Katılım yüksek derecede oldu. Tabii biz bunu devam ettirmek, yaşatmak için uğraşıyoruz. Ee, Kaymakam Beyimiz sağ olsun öncülük yaptı. Halk Eğitim Müdürümüz ve İşkur ile birlikte ortak bir proje geliştirdik. Halı dokuma kursu diye. Şimdi tezgahlarımız yapıldı. Şu anda Ada Mahallesi'nde bulunuyor. Şu anda yerleştirdik. Kursiyerlerimizin e, isimlerini e, birkaç gün içerisinde halk eğitime bildireceğiz ve yakın zamanda kursumuz açılacak. İşkur e, desteğiyle beraber hem bayanlarımız ev ekonomisine katkı sağlayacak hem de e, gerçekten Türk kültürünü yaşatmış olacağız. Bu vesileyle e, halı kursunu bilenler, daha önce e, yapmış olanlar ve e, veya yapmamış olup da öğrenmek isteyen, bir meslek sahibi olmak isteyen vatandaşlarımız varsa halk eğitime de ulaşabilir, bize de ulaşabilir. E, buraya katılabilirler. Güzel yerimiz çok güzel, nezih bir ortam. İplerimiz, her şeyimiz vesairemiz hazır. Muhtarlığımızda da ulaşabilirler. Muhtarımız da bilgisi dahilinde zaten. Herkesi bekliyoruz. Bu konuda e, merakı olanlar veya bu işi meslek halinde olup da imkanı olmayan insanlarımızı buraya bekliyoruz. Yani çok güzel bir proje.
Kullansak.
İletişim numaram sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz otuz üç doksan beş sıfır beş benim telim cep numaram. Buradan da bana ulaşabilirler, isimlerini bildirebilirler. Halk eğitime de arayıp oraya da bildirebilirler. Zaten herkes e, bu işin içerisinde. E, İnşallah kısa zaman içerisinde kursumuz açılacak. Güzel el dokuması, e, hem bayanlarımız burada amaç şudur. E, bayanlarımızın günlük hayattaki streslerinden uzaklaşabilmek, onların kendi ayakları üzerinde durabilmesi için bir vesiledir, meslektir. Güzel bir meslektir. Gerçekten ata mesleğidir. Bunun için biz biraz daha bu işe önem veriyoruz. Dolayısıyla e, herkesi tabii bu işe meraklı olan insanlarımızı bekliyoruz.
E, gelir getiri nasıl?
Gelir olarak e, İşkur e, vasıtasıyla devletin verdiği bir miktar var. Tabii bu miktar iki bin yirmi iki yılında henüz açıklanmadı fakat yani elli de olabilir, kırk beş de olabilir, günlük e, kırk kırk beş civarında günlük bir gelir sağlayacak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Şimdi yakalayacak beni. Kolu konuşamıyor.
Bir şey var mı?
Ben bir dizem de fotoğrafını çekem ben. Nereye dizeriz bunu?